Şu soruyu soralım. Asgari ücretle İstanbul gibi yerde geçinme veya Türkiye'de geçinme mümkün mü? İlk önce bu soruyu soralım.
Bülent Bey ilk olarak asgari ücret dedi ama en az asgari ücret kadar İstanbullunun bir sorunu daha var. O da toplu taşımaya giden paralar.
Taşlarımıza yaptıkları, yapmaya çalıştıkları %500'lük zamları geri
Türkiye'de son 5 yılda enflasyondaki artışlar resmi rakamlara göre %50'yi bulmazken İstanbul'da yine resmi rakamlara göre toplu taşımaya yapılan zamlar %110'u geçti. Böylelikle asgari ücret alan biri 949 liralık maaşının 170 lirasını İETT'ye verir oldu. Son yapılan araştırmalarda dünyada trafik yoğunluğunda ilk sırada yer alan İstanbul'da kuşkusuz toplu taşıma büyük bir önem arz ediyor. Her gün milyonlarca insan evlerine, iş yerlerine gidebilmek için toplu taşımayı kullanıyor. Bazen 2-3 vesayet kullanıp evlerine, iş yerlerine gitmeye çalışanlar da var. Hal böyle olunca da toplu taşıma ücretleri İstanbulluların maaşlarında önemli bir yere sahip oluyor.
65 yaş üstüne biliyorsunuz ki hiçbir ücret almıyorlar. Galiba onların paralarını <laughs> oradan çıkarıyorlar. Nasıl ki kaçak elektrikte paraları diğer vatandaşlardan alıyorlarsa.
Yani Bursa daha ucuz, en pahalısı İstanbul. Yani bugün bir asgari ücret alıp da bugün ev kirası veriyor ve bitiyor. Zaten 800 lira kira, en düşük kira, yani bundan daha fazla şey olamaz.
Dar gelirlinin ulaşım aracı olarak görülen ve trafik sıkışıklığına çözüm için gösterilen toplu taşıma son 6 yılda enflasyonu katlamış durumda. Metrobüs İstanbul'un şu anda en çok kullandığı toplu taşıma aracı. İstanbulluların can simidi diyebileceğimiz metrobüsler 2007 yılında hizmete girdi. İlk olarak Avcılar Topkapı arasında hizmet veriyordu. Talep yoğun olunca Beylikdüzü Söğütlüçeşme'ye kadar uzatıldı hat. Günde yaklaşık 1 milyon insan metrobüste yolculuk ediyor. Vatandaş en kısa yere 1 lira 75 kuruş, en uzak yere ise 3 lira 25 kuruş ücret ödüyor.
Ya bugün bu ülkede asgari ücretli insanlar geçimlerini sağlayabiliyorsa bu yani matematikçilerin açıklayamadığı formüller sayesinde yani.
2009 yılında 1,5 lira olan metrobüs tam bileti şu an 3 lirayı geçmiş durumda.
3.25'e bindim demin.
Uygun mudur sizce?
Biraz pahalı gibi geliyor bana.
Toplu taşımadaki zamlar petrol fiyatlarındaki düşüşe rağmen de geri alınmadı. Durum böyle olunca da İstanbullu dar gelirlinin cüzdanındaki delik daha da büyümüş oldu.
İnsanlar ben tahmin ediyorum her ay içeri giriyor. Herkes kredi batağında, herkes kredi kart borç batağında. Bu kadar basit. Ben kendimden pay biçiyorum. Ev kendimin olduğu halde zor geçiniyorum.